Esselamu Aleyküm. Bu videoda üç büyük Hristiyan mezhebinin yanı sıra bu mezheplerin alt kollarından bahsedeceğiz. Monofizit ve Diofizit kiliselerden bahsedeceğiz. Üniteryenler ve Mormonlardan da söz edeceğiz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Katolik mezhebi. Katolik kelimesinin sözlük anlamı evrensel demektir. Katolik mezhebinin kurucusu Petrus'tur. Merkezi Vatikan'dır. Manevi liderleri ise Papa'dır. Katoliklere göre Papa, Hazreti İsa'nın vekilidir ve aynı zamanda yanılmaz bir otoritedir. Yedi sakramentin hepsini kabul ederler. Özellikle vaftize aşırı bir önem vermektedirler. Vaftiz olmadan ölen kişinin direkt cehenneme gittiğini söylerler. Katoliklere göre nikah mutlaka ama mutlaka kilisede olmalıdır. Yoksa o nikah sahih değildir derler. Ruhban sınıfı içinse ruhban sınıfı hiçbir şekilde evlenemez derler. Ortodoks mezhebi. Ortodoks kelimesi doğru inanç anlamına gelmektedir. Ortodoks mezhebinin manevi liderleri Patrik'tir. Papa'nın otoritesini kabul etmezler. yirmi bir konsilden sadece ilk yedi konsili kabul etmektedirler. Katolikler ise yirmi bir konsilin tamamını kabul ederler. İkonlar yani Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'ya ait resim ve heykellere önem verip saygı duymaktadırlar. Her ülke kendi diliyle ibadet edebilir. Fakat Katolikler sadece Latince diliyle ibadet edebilir şeklinde bir görüş sunmaktadırlar. Ortodokslar ise her ülke kendi diliyle ibadet edebilir demektedir. Dört büyük patriklikleri vardır. İki tanesi ülkemizde bulunmakta. Bunlar İstanbul, Antakya, Kudüs ve İskenderiye şehirlerinde bulunmaktadır. Protestan mezhebi. Protestan mezhebinin kurucusu Martin Luther ve John Calvin'dir. Katolik Kilisesi'nin birçok görüşünü protesto ettiklerinden dolayı bu mezhebe Protestan mezhebi denilmiştir. Ruhani bir liderleri yoktur diğer mezhepler gibi. Bunun yanında Papa'nın otorite olduğunu kabul etmezler. Sakramentlerden sadece vaftiz ve Evharistiya'yı kabul ederler. Herkes ana dilinde ibadet etmelidir şeklinde bir görüş savunurlar ve bunun dışında kilisenin herhangi bir günahı bağışlama veyahut günah çıkarma yetkisinin olmadığını savunurlar. Günahları sadece Tanrı bağışlayabilir derler. Protestan mezhebinin alt kolları. bir. Metodistler. Manevi bir düşünce okuludur. Tasavvufi bir düşünce okuludur. John Wesley tarafından kurulmuştur. iki. Baptistler. Baptistler ile ilgili bilmemiz gereken en önemli şey sakramentler arasından vaftizi ön plana çıkarmış olmalarıdır. üç. Anabaptistler. Radikal reformistlerdir. Yani reform konusunda aşırıya gitmiş olan kimselerdir. dört. Adventizm. Adventizm dönmek manasına gelmektedir. Yahudilerin yedinci gününe yani Sebat gününe inandıkları için aynı zamanda yedinci gün Adventizmi de denilmektedir bu yapıya.
Protestan mezhebinin alt kollarından bir tanesidir. William Miller tarafından kurulmuştur. Hazreti İsa'nın bin sekiz yüz kırk dörtte dünyaya tekrar döneceğine inandıkları için dönmek manasına gelen Advent isminden türeyen Adventizm ismini almışlardır. İlerleyen yıllarda Protestan Adventist kolu içerisinden Russell tarafından Yehova Şahitleri denilen bir oluşum ortaya çıkmıştır. beş. Anglikanizm. Kendilerini Protestan olarak görmezler. Biz Protestan ve Katolik mezhebi arasında orta yol bir mezhebiz derler. İngiltere Kilisesi'ne ait bir mezheptirler. altı. Presbiteryenizm. Piskoposluğu sert bir şekilde reddederler. yedi. Evanjelizm. İncil'lerin her birine evanjel denmektedir. Bu oluşum ise İncil'lere ve onların okunmasına, dağıtılmasına çok önem verdiği için Evanjelizm ismini almaktadır. Sokaklarda sağda solda İncil dağıtan kişileri görürseniz çoğunluğu evangelisttir. Protestan mezhebiyle ilgili bilmemiz gereken en önemli bilgiler bunlar. Detaya, gel, detaya girmeden sizlere anlatmaya çalıştım. D H B T'de de bununla ilgili bir soru çıkmıştı. Seçeneklerde hangisi Protestan mezhebine ait bir kol değil denilmişti. O yüzden bu yedi mezhebin, yedi alt kolun daha doğrusu Protestan mezhebinin alt kolları olduğunu ezberlememizde önem var. Monofizit kiliseler, yani Hazreti İsa'nın tek tabiatlı olduğunu savunanlar. Bunlar dörde ayrılmaktadır. Birinci sırada Süryani Kilisesi yer almaktadır. Süryani Kilisesi ilk Hristiyan cemaattir. Kendileri Ortodoks Kilisesi'nden ayrılıp bağımsız bir hale gelmişlerdir. Antakya'yı mesken edinmişlerdir. Bunun yanı sıra kimi kaynaklarda Mardin'i mesken edindikleri de yazmaktadır. Süryanilere aynı zamanda Yakubi de denmektedir. iki. Ermeni Kilisesi üç yüz birde Aziz Gregoryen tarafından kurulmuştur. O yüzden bu mezhebe Gregoryenler de denilmektedir. İlk Hristiyanlığı kabul eden topluluk olduklarını savunmaktadırlar. Üçüncü ve dördüncü sırada Kıptiler ve Habeşliler yer alıyor. Bunları sadece ismen Monofizit kiliselerine ait olduklarını bilsek yetiyor. Bunlarla ilgili herhangi bir bilgi bilmemize gerek yok. Ama monofizit kiliseler arasında yer aldığını bilmemiz önemli. Cizvitler. Cizvitler Katolik kilisesine bağlı bir tarikattır. Bu tarikata sadece erkekler katılabilir. Mormonlar. Mormonlar daha önce çıktı. D H B T'de çıkmıştı yanılmıyorsam. Mormonlar Joseph Smith tarafından kurulmuştur. Hristiyan tarikatlarından birisidir. Bu tarikata göre sigara, alkol ve kahve içmek yasaktır. Kutsal ve vaat edilmiş toprak olarak Amerika'nın Utah eyaletini görürler. Son sırada ise Üniterler yer almakta. Üniterler Teslisi reddederler ve Tanrı'nın tek olduğunu savunurlar. Servetus tarafından kurulmuştur. İlk kez bu görüşü ortaya atan kişi Servetus'tur. Ve bu şekilde bir görüşü ortaya attığı için, yani teslisi reddedip Tanrı tektir dediği için Engizisyon mahkemesinin kararıyla diri diri yakılarak öldürülmüştür kendisi. Videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Halen takip etmiyorsanız Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın.